Kıymetli izleyenlerimiz, Net Bakış programında tekrar birlikteyiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Programımızın hayırlı olmasını, hayırlar getirmesini, hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Kıymetli izleyenlerimiz, bugün misafirimiz, konuğumuz Saadet Partisi Kadın Hanı, Belediye Başkan Adayı Sayın Mamus Sami Büyük Yılmazla birlikteyiz. Sayın Büyük Yılmaz'la Yılmaz kadın hanımın problemlerini, sorunlarını, sıkıntılarını çözüm yolları nelerdir gibi bir takım sorular sorarak Sayın Yılmaz'dan, Büyük Yılmaz'dan cevaplar almaya çalışacağız. Efendim hoş geldiniz. Sefalara getirdiniz. Hoş bulduk Memeler Bey. Teşekkür ediyorum. İyisiniz inşallah. Elhamdülillah. Sizler nasılsınız? Hamdolsun. Teşekkür. Allah iyilik versin. Bir şey değil Efendim, efendim öncelikle maamus Sami Büyük Yılmaz kimdir? Kısa bir özgeçmişinizden bahseder misiniz? Tabii. Eee 1973 yılında Kadın Hanında doğdum. Evet. İlk ve orta öğrenimimi Kadın Hanı'nda tamamladım. Kadın Hanı İmam Hatip Lisesini bitirdikten sonra. Evet. 1992 yılında Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesine girdim. Ee, 1997 yılında Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Askerlik ve avukatlık stajımı bitirdikten sonra 1999 yılından beri Kadın Hanıda serbest avukat olarak görev yapmaktayım. Evet. Ee, evliyim, üç çocuğum var. Ee, siyasi çalışmalarımıza da e, Milli Gençlik Vakfı'nda 15 yaşımdayken başladık. İhtisas gördünüz orada. Evet orada evet. temelleri attık. Ee, evet. Daha sonra Refah Partisi'nde Gençlik Kolları Başkanlığı Kadınan'da yaptık. Evet. Fazilet Partisi'nde ilçe başkanlığı yaptık. Ee, Saadet Partisi'nden 2009 mahalli seçimlerinde belediye başkanı adayı olduk Kadınan'da. Evet. Daha sonra 2011 seçimlerinde Konya Milletvekili adayı olduk Saadet Partisi'nden. Şimdi tekrar bu seçimlerde Saadet Partisi Kadın Hanı Belediye Başkanı adaylığı olarak siyasi faaliyetlerimize devam etmekteyiz. Yani ciddi bir siyasi birikim tecrübeniz var. Var elhamdülillah. 15 yaşımdan beri aktif olarak siyasette <laughs> evet. uğraşıyorum. E, Sayın Büyük Yılmaz e, malum seçime nasıl e, hazırlık yapıyorsunuz? E, mahalle mahalle ev ev gezerek mi olsa e, kıraathane işte esnafları ziyaret ederek mi birebir mi genel olarak kıraathane toplayıp e, topluca konuşma şeklinde mi oluyor biraz bahseder misiniz senin seçim çalışmalarından? Tabii. Ben? şimdi seçim çalışmalarına geçmeden önce e, bizleri izleyen tüm seyircilerimizin özellikle evet. kadın anı hemşerilerimizin gecesinin hayır olmasını diliyorum Evet saygı sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum Seçim çalışmaları deyince burada bir özür beyan etmemiz gerekiyor. İlçe ee, ilçe seçim karargah promuz bugün Tepebaşı mahallemizin eşme mevkiinde bir program düzenlemişti. Evet. Maalesef televizyon programı sebebiyle o programa katılamadık. Evet. Oradaki arkadaşlarımızdan, vatandaşlarımızdan özür diliyoruz. Evet. Programa katılamadığımız için sesim de biraz bozuk bu seçim çalışmaları münasebetiyle seyircilerimizden bu açıdan da özür diliyorum seçim çalışmalarımıza yaklaşık 3 ay önce başladık kadın hanım merkezde esnaf ziyaretlerinde bulunduk iki kez sağ olsun büyükşehir belediye başkan adayımız geldi bir kez onunla gezdik bir kez teşkilat mensuplarımızla gezdik Kadınhanımızın 37 köyü, 4 beldesi var. Buraları ziyaretlerde bulunduk, odalarda, kahvehanelerde, vatandaşımızla buluştuk. kadınlarla ilgili tespitlerimizi, projelerimizi anlattık, <laughs> aktardık. Ee, i̇lçe merkezinde mahalle sohbetleri yaptık. Yaklaşık 16-17 evet. yerde, 9 tane merkezde mahallemiz var. Ee, şu anda mahalle sohbetlerimize devam ediyoruz. Sonuna geldik, tekrar köylerimize bir ziyaret daha yapıp inşallah seçim çalışmalarımızı böylece tamamlamış olacağız. Evet. Bu çalışmalarda emeği geçen teşkilat mensuplarımıza, belediye meclis üyelerimize, hanımlar komisyonu üyelerimize, gençlik teşkilatımıza ayrıca teşekkür ediyorum buradan. Evet. evet. Sağ olsunlar. Hepsi canla başla bu seçimi kazanmak için bizimle birlikte bize yardımcı oluyorlar, evet. çalışıyorlar. Onlardan Allah razı olsun. Evet. Peki efendim, eskiye nazaran seçmenlerde ciddi bir teveccüh var mı? Var. Elhamdülillah gittiğimiz her yerde Saadet Partisi, Milli Görüş Partileri bu milletin önüne çıkamayacak, boynunu, yüzünü yere eğecek bir durumda olmadı elhamdülillah. Evet. Her gittiğimiz köyde, beldede, mahallede, kahvede çok güzel bir şekilde vatandaşlarımız bizi karşılıyor, sohbetlerimizi dinliyor, çok olumlu tepkiler alıyoruz vatandaşımızdan. İnşallah neticede hayır olur diye düşünüyoruz. Peki efendim neden aday oldunuz tekrar? Niçin aday oldunuz? Veya milli görüş temsil eden Saadet Partisi niye tercih ettiniz? Biraz milli bahsedelim görüş, bizim 15 yaşından beri tercihimiz olan bir görüş. Evet. Çizgimizi hiç bozmadık elhamdülillah. Allah da bozdurmasın. Bu millet ne zaman milli görüş partilerine teveccüh etti, imkan verdiyse gerek iktidarda gerek belediyelerde milletimizin hayrına işler yaptık elhamdülillah. Biz e, millete hizmetin milli görüş işi olduğuna inandığımız için e, bu çizgide devam ediyoruz. Evet. Siyaset yapıyoruz. Peki efendim, evet. sizi seçme niye tercih etsin? Size niye oy versin? Şimdi, yani e, biraz bahseder misiniz? Tabii bahsederiz. E, dedik 45 yıllık bir siyasi çizgimiz var. Milletimiz evet. bizi çok yakinen tanıyor. Milli selamet, milli nizam, refah, fazilet ve saadet çizgisinde politika üreten insanları milli görüşçüleri milletimiz yakinen tanıyor. Hizmetlerimizi yakinen biliyor. Erbakan Hocamla Tansu Çiller Hanım'ın koalisyon hükümeti döneminde yaptıklarını hala yad ediyorlar. Hayırla hala özlemle anıyor vatandaşımız. Evet. Bu hizmetleri görüyor, takdir ediyor, biliyor. Bize oy verme gerekçesi olarak bu yeter. Evet. Diyorsunuz Geçmişimiz yani. temiz siyasi çizgi olarak şahsiyet olarak da aynı hakeza vatandaşımız da bunun bilincinde elhamdülillah. Peki malum dört tane beldeniz, otuz tane, yedi tane, tane. Köy, köyünüz var. Peki ve bir de merkez olma şartıyla takrib olarak otuz yedi, kırk bir, kırk iki tane yerleşim merkezi olmuş oluyor. Evet. Peki bu 42 tane yerleşim merkezinin problemlerinin sonları tanıyor musunuz? Tanıyoruz. Mehmet Ali Bey bu seçimlerde kadın hanı yerelinde seçimlere bakacak olursak Kadın anda siyasi partiler adayı gösterdiler. Bu adaylar içerisinde kadın anda ikamet eden tek ben varım. Evet. Bu da ilginç bir durum. Evet. Yani diğer partilerimizin adayları maalesef kadın anda ikamet etmiyorlar. Biz doğma büyüme kadın anlıyız. Kadın hiç kopmadık. Sürekli kadın anda oturduk, ikamet ettik. 15 yaşımızdan beri de siyasetle aktif olarak uğraştığımız için evet. kadın her türlü sorununu Elhamdülillah biliyoruz buna yönelik çok güzel projelerimiz de var biraz sonra vatandaşımızla hemşerilerimizle paylaşacağız bu projelerimizi. Evet. Ee, kadın hanı sorunlarına ilişkin tespitlerimiz ve bu sorunların çözümüne yönelik makul ayağa yere basan yapılabilir projelerimiz var. Evet. Ee, kadın hanım içinden çıkmış kadın hanında ikamet eden tek aday olmam hasebiyle kadın hanı Yer, sorunlarına yerli aday var. Evet. <laughs> Evet. Bu sebepten dolayı kadınlarımızın sorunlarını ve çözüm yollarını biliyoruz elhamdülillah. Evet. Peki biraz bahseder misiniz projelerinizden? Şimdi projelerimize geçmeden önce kadınla ilgili temel bir tespitte bulunmamız gerekiyor. Tabii. Projelerimiz de bunun üzerine inşa ettik zaten. Biz projelerimizin temeli bu tespitlere dayanıyor. Evet. Kadınlarımız Konya'nın birçok ilçesinde ve merkezinde olduğu gibi tarım ve hayvancılıkla geçinen bir ilçe. Temel geçim kaynağımız tarım ve hayvancılık. Kadın hanı insanımızın, çiftçimizin, köylümüzün üretim noktasında da elhamdülillah bir sıkıntısı yok. Çalışıyoruz, çabalıyoruz, emek veriyoruz, üretiyoruz. Ee, kadın hanı ilçemiz üretim açısından Konya ilçeleriyle kıyaslandığında çok da iyi bir yerde. Evet. Allahü Teala imkan vermiş, köylümüz, çiftçimiz de bu imkanları değerlendiriyor, çalışıyor, üretiyor. Bunları rakamsal olarak anlatacak olursak, Malumumuz Konya'nın 31 tane ilçesi var. Evet. Bu 31 ilçe içerisinde kadın hanımız ekilebilir tarım arazisi büyüklüğü açısından 5. sırada. Sulanır evet. arazi büyüklüğü açısından 7. sırada. Evet. Süt üretimi açısından 7. sırada. Küçük baş, büyük baş hayvan sayısı açısından 9. sırada. Evet. Bu rakamlar çok iç açıcı, çok güzel Bu. rakamlar. Evet. 31 ilçede elhamdülillah ilk 10'dayız. Evet. E, fakat kadın hanımızın sorunu şu kadın anı insanımızın bin bir emekle, çabayla, masrafla ürettiği ürünlerimizi maalesef kadın anında karini katma değerini tutamıyoruz. Evet. Yani ürettiğimiz ürünlerin kaymağını kadın anında yiyemiyoruz. Konya ve diğer ilçelere gönderiyoruz. Bu da işsizliğe ve göçe sebep oluyor. Evet. Kadın Hanı çiftçimiz, köylümüz Binbir meşakkatle buğday üretiyor, un haline getiremiyoruz. Makarna, bisküvi haline getiremiyoruz. Mamül hale, hale getiremiyoruz. Arpa üretiyoruz, yem haline getiremiyoruz. Süt üretiyoruz, peynir, yoğurt, yağ haline getiremiyoruz. Büyük baş, küçük baş hayvan sayımız oldukça fazla. kesim Kesimhanemiz olmadığı için, et işleme tesislerimiz olmadığı için binbir meşakkatle ürettiğimiz ürünlerin karini katma değerini kadın tutamıyoruz. Tabii efendim çok ciddi bir işletme sermayesi ihtiyaç yok zannediyorum bunların bu amir hale getirilebilmesi için. Evet. Peki müteşebbis edebilen veya öncülük yapabilen bir belediye ve benzeri bir takım atılımlar, bir kooperatiftir bir Maalesef dernektir, firmadan. benzeri atılım yok mu efendim bir öncülük yapabilen? Şimdi biz kadın alımızın siyasi tarihine şöyle bir bakarsak eğer geçmişe doğru evet. kadın hanımlar olarak biz hep beklentilerle geldik geçtik. Hep evet, birileri birileri yapsın diye yani. 1970'li -80 80'li yıllarda merkezi hükümetten bekledik. O zaman devlet hükümet yatırım yapıyordu. Ilgın'a, Ereğli'ye, Konya'ya, Seydişehir'e fabrikalar açıyordu. Evet. Kadınlar olarak bizler de acaba dedik Ilgın'a, Ereğli'ye, Seydişehir'e, Konya'ya yapılan fabrikalardan bir de bize yapılır mı evet. diye evet. bekledik ama maalesef olmadı. Evet. devlet yatırım yapma işini bıraktı özelleştirmeye geçti devletten hükümetten umudu kestik peki o aşamada lobi çalışması mı yapılamadı siyasilerimiz e, tabi yeterince e, lobi çalışması yapamadığı için yatırım alamadık o dönemde Evet ondan sonra özel sektörden beklemeye başladık İstanbul'daki kadın alın zenginlerimiz dönüp gelip de kadın ana bir şey yapar mı diye bekledik olmadı Konya'daki zenginlerimiz var kadın alını. onlar döner de kadın ana bir iş sahası bir fabrika kurur da bizim çocuklar çalışır mı diye bekledik. Maalesef o da olmadı. Hep Be beklentiyle geçtik. Hep beklentiyle geldik, geçtik. Artık kadın Hanı'nın beklemeye tahammülü yok. Bunu şundan söylüyorum. İlçemizin nüfusu 2008 yılında 37.500'lü köyleriyle birlikte şu anda 33.400. Yani geçtiğimiz 4-5 yılda her yıl bin kişiye yakın göç vermişiz. Nüfusumuz azalmış. Biz bu seçim şu sloganla yola çıktık. İnşallah vatandaşımız bizi destekler, bize oy verirse Kadın hanımızı tarım ve hayvancılıkta lider ve marka şehir yapacağız. Evet. Kadın hanımızın buna kapasitesi var, potansiyeli var, üretimi var. Olmayan şey bu üretimi, bu kapasiteyi, bu potansiyeli değerlendirememek.